Yavaş yavaş girmek isterim. Hassas tarım, akıllı tarım nedir? Bununla alakalı bir ön bir bilgilendirme yapabilir misiniz hocam?
Tabii. Şimdi Trakya dediğiniz gibi hakikaten tarımsal üretim için yani Türkiye'nin birçok böyle havzaları vardır. Tarımsal üretim havzaları, nitekim onlar da belirlendi. Çok verimli bir alan. Bizim yakın çevremizde olup fiziksel anlamda rahatlıkla mesafe anlamda ulaşabildiğimiz, çalışma yapabilmemiz açısından. O ayrıca iklim de çok güzel. Sarı toprak ve bir de insanı da yeniliğe açık. Bu da önemli. Çiftçinin de yeniliğe açık olması da önemli. Bizim şansımız oldu yani ben 1984'ten beri orada olduğum için bu tip gözlemler ve bir de tarım da çok çeşitli. Dağlık bölgede var, sulak bölgede var, kuru tarımın yapıldığı, meyvecilik, sebze yapılan, sebze üretiminin olduğu bölgeler de var. Şimdi şöyle söyleyeyim, biz hassas tarımı önce bir çok genel bir şey vereceğim, fazla kafayı karıştırmamak için. Doğru şeyi doğru zamanda, doğru yerde ve doğru metotla yapmak olarak değerlendiriyoruz. Aslında hassas tarım sadece teknolojinin kullanıldığı, her şeyin teknoloji olduğu bir yaklaşım biçimi değil. Hassas tarım, tarımsal üretimde bir işletmecilik felsefesidir. Yani siz hiç GPS kullanmadan da slaytlarda vardı şeylerde, hatta Trakya'da ve değişik yerlerde örnekler de verilebilir. Hassas tarıma yönelik o felsefeyi hayata geçirebilirsiniz. Ben iki örnek vermek istiyorum. Hayrabolu yolunda ayçiçek tarımında çiftçilerimiz bu cam temizlemede kullanılan plastik şişelerin içinde tarımsal ilaç koymuş. Makineyle tamamını ilaçlamak yerine sadece köy göçürten dediğimiz yabancı otu gördüğü yerde direkt onun üzerine işçilerle uyguladığı slide ve resimler var. Yine şunu biliyorum ben, Trakya'da bir çiftçi pülverizatörü kullansa bile pülverizatörün püskürtme tabancasını işçinin eline verip yabancı otun yoğun olduğu yerlerde ilaçlamayı yaptırdığını, böylece geri hem çevreyi kirletmeyip hem maliyeti azaltan bu tip aslında felsefeyi uygulanan örnekler de var. Bu örnekler de artırılabilir. Ama hassas tarım genelde yersel ya da konumsal değişkenlik dediğimiz tarla içinde, bahçe içinde, hatta hayvanlarda sürü içindeki değişkenlikleri dikkate alıp onların ihtiyaçlarına göre üretim yöntemlerini, üretim işletmecilik yöntemlerinin belirlendiği bir tarımsal üretim biçimi olarak tanımlıyoruz. Her ne kadar literatürde uzun farklı tanımlamalar olsa bile. Hassas tarımda uygulanan farklı teknolojiler var aslında. Örneğin bitkisel üretimde değişken oranlı gübreleme, ilaçlama, sulama, verim haritalama, toprak özelliklerinin haritalanması gibi teknolojiler de var. Onlara da yeri geldiği zaman ben yine açıklayabilirim.
Burada tabii kıymetli olan tarafı aslında bahsettiğiniz üzere sorunu tespit etmek.
Evet.
Sorun tespit edildikten sonra ona doğru metodu uygulamak.
Evet.
Bunun için de veri kıymetli.
Verilerin toplanması kıymetli. Verilerin belki de metotlarının oluşturulması üniversiteler tarafından oluyor. Üniversitelerde yapılacak çalışmalar aslında özel sektöre de ufak ufak ışık olmaya başladı. Son dönemde bizler bunları görmeye başladık. Genel anlamda bugüne kadar son dönemde hassas tarım ve akıllı tarımla alakalı böyle örnek olması açısından yürüttüğünüz bölgeye özel olabilir, uluslararası olabilir.
Hı hı.
İlginç projeler nelerdir hocam?
Evet. Şimdi öncelikle sizin tespitinize ben de katılıyorum. 1998 yılından beri hassas tarımı öğrenmeye, öğretmeye, araştırmaya çalışıyorum ben. Ve biz ilk yaptığımız projelerde projeleri değerlendiren kişilere dahi bunu anlatamıyorduk. O zaman şunu diyorlardı, biz normal tarımı yapabildik mi ki hassas tarımı da yapabilelim? Şöyle söyleyeyim, aslında çiftçi mesela tarlada giderken tarlasına baktığında bazı yerin veriminin düşük olduğunu, bazı yerde eğim nedeniyle yıkanma olduğunu, oranın iyi gelişmediğini ama tarlaya girdiği zaman elinde teknolojik imkan olmadığı için bunu hayata geçiremiyor. Ben bir örneği daha verip sonra da sorunuza, projelere geçeceğim.
Tabii ki.
Hayrabolu'da yine önder çiftçilerden birisi kendisi drone'la görüntüyü alıyor, dışarıda işletiyor, haritayı tabletine koyuyor, GPS falan yok.
Hı hı.
Biliyorsunuz gübre dağıtmada ve ilaçlamada hareket halindeyken hareket hızını değiştirerek attığınız miktarı azaltıp artırabilirsiniz.
Doğru.
Haritaya bakarak tarlasına nereye geldiğini görüyor. Vitesi değiştirerek hızlı ya da yavaş giderek atılan gübre miktarını ya da ilaç miktarını değiştirebiliyor yabancı ot neredeyse. Dolayısıyla aslında kişiler eğer bu konunun farkında olurlarsa kendilerine uygun alt düzeyde de olsa teknolojik çözümleri dış destekle de olsa sağlayabilirler. Öncelikle burayı da belirteyim, bir örnek olarak atlamak istemediğim bir durumdu.
Hı hı.
Şimdi gelelim.